やめてください。

geleceksin diye araba yürüyemiyor hatayımıza gerçekten çok büyük bir katkısı var ben öncelikle büyükşehir belediyemize çok çok teşekkür ediyorum çalışanlara da gidişimiz gelişimiz güzeldi böyle bir seferlerin olması bizim için mutluluk verici buradan iskenderumuzdan kıbrısa gidip kıbrıstan buraya gelme ben teşekkür ediyorum herkese emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim Fiyatlar tabii ki uçaklara göre çok çok iyi. Yani bugün artık uçağa binmek mümkün değil ama hadaya biniyoruz yani. 600 TL ile gidiyorsun, geliyorsun 1200. Normal. Öğrencilere daha tolerans var 450 TL civarında. Ben memnunum yani. Çok başarılı. Gerçekten Lütfi Başkan'a çok teşekkürlerimi sunuyorum. E sonuna kadar destekçisiyiz bu anlamda. E, ciddi anlamda kazanımları olacaktır Hatay'a. Ve ben çok memnun kaldım. E, uçak biletlerini e, baz alırsak gayet uygun, çok iyi. En azından belirli bir miktarın üstünde de eşya götürüp getirebileceğimiz için bence öğrenciler açısından da avantajlı olacağını düşünüyorum. E, çok teşekkür ediyorum. Proje güzeldir, sağ olsun e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doça Doktor Dursun'a teşekkür ederiz. Böyle bir şey yaptığı için yani çoğu kişi memnundur, güzeldir. Fiyatlar güzeldir yani ideal uçak biletine göre idealdir yani. Daha uygun. Fiyat bakımından ve e, yük taşıma bakımından iyiydi. Yani uçakla veya başka diğer gemiyle kıyaslayınca daha iyi geldi benim için. Hataya katkısı olarak benim mesela evim burada olduğu için benim için çok e, iyi oldu. Yani direkt ulaşım sağladığı için bana güzel bir olanak sağlamış oldu. O yüzden bu Hado'yu tercih ettim. Eee katkılarından dolayı herkese teşekkür ederim. Proje iyi oldu çünkü normalde sadece hat e, Kıbrıs'tan Mersin'e gidiyordu. Taş ucuna gidiyordu. Ama artık Hatay'dan daha yakın seferler oluyor. Yani. Benim için bu. Daha avantajlı oldu. Fiyatlar normal diğerlerine göre bir tık ucuz. Yani bu biraz avantaj sağlıyor insanlara. Çok başarılı. Çok beğendim. Bir dahaki sefere inşallah gene aynı şekilde gidip geleceğiz. Evet. Fiyatlar uygun bayağı öğrenciler için. Yani Kıbrıs'ta pahalı dendiğini duymuştum da o kadar da değilmiş. Öyle.